Artık ilişkiler biraz Wi-Fi gibi. Bağlantı var ama sinyal zayıf. Bir bakmışsın tutku dolu mesajlar, kalpler, emojiler. Sonra bir sessizlik, görülmeme ve kayboluş. Eskiden insanlar mektup yazardı, beklerdi, sabrederdi. Şimdi bir tik geciksin, güven sarsılıyor. Sanki sevgi değil, erişilebilirlik ölçülüyor. Psikoloji diyor ki modern çağda ilişkilerde en büyük problem duygusal sabırsızlık. Yani karşımızdakini tanımadan hemen anlamasını bekliyoruz. Bir mesajla bağ kurup bir kelimeyle kopuyoruz. Halbuki ilişkilerde sürekli anlaşılmak değil, bazen beklemeyi de bilmektir. Ama biz hemen sonuç istiyoruz. Tıpkı telefondaki uygulama gibi. Yavaş yükleniyorsa sil gitsin. Oysa gerçek bağlar yavaş yüklenir. Sinyal zayıfken bile beklemeyi seçersen. Belki de işte o anda gerçekten sevilmiş olursun.